Saygıdeğer dostlarım, merhabalar. Bugün size tam beş üniversitenin almış olduğu toplam yüz yetmiş iki personel alımından bahsetmek istiyorum. Vakitleri yakın arkadaşlar, başvuruları kaçırmanızı istemediğim için bu üniversiteleri toparlayıp size toplu halde sunmak istedim. Özellikle şu geçirmekte olduğumuz pandemi döneminde Rabbim hasta olanlara şifa, muhtaç olanlara rızık, dertlilere deva, işsizlere de hayırlı bir devlet kapısı nasip etsin inşallah. Arkadaşlar, videomuzun içeriği ile ilgili küçük bir açıklama yapmak istiyorum. Ne, hangi pozisyonlar var onlardan bahsedeyim. Bu üniversiteler arkadaşlar hemşire, röntgen teknisyeni, sağlık teknikeri, sağlık personeli, avukat, bazı üniversiteler güvenlik hizmetleri, temizlik personeli, bakım onarım hizmetleri ve sözleşmeli personel olarak bünyesinde bu adayları çağırıyorlar. İnşallah başvurunuz hakkınızda hayırlı olur arkadaşlarım. Buyurun detayımıza geçelim inşallah. Önce Denizli Pamukkale Üniversitesi'nden başlayalım. K P S S B grubu puanı ile elli bir kişilik alım ilanı vermiş arkadaşlarım. Başvuru tarihi yirmi iki Mart beş Nisan iki bin yirmi bir arasında olacak. Başvuru şekli üniversitenin internet sitesi üzerinden online olarak gerçekleştirilecek. Arkadaşlar, üniversitenin internet sitesi burada: w w w nokta p a u nokta edu nokta t r. Buradan online olarak başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi pozisyonlara bakalım arkadaşlar. otuz üç kişi hemşire olarak lisans hemşirelik bölümü mezunu olması gerekiyor. on kişi hemşire, sağlık meslek lisesi hemşirelik bölümü mezunu olması gerekiyor. bir kişi röntgen teknisyeni, radyoloji tıbbi görüntüleme bölümü mezunu olması lazım. Ön lisans. bir iki kişi sağlık teknikeri, acil bakım teknikerliği, acil yardım teknikerliği ön lisans mezunu olması gerekiyor. Bir kişi sağlık teknikeri, nükleer tıp teknikerliği ön lisans mezunu olması. Bir kişi yine sağlık teknikeri, bu sefer ön lisans diyaliz bölümü mezunu olması. İki kişi sağlık personeli, ağız diş sağlığı, diş hekimliği, hijyen, diş teknik sekreterliği ön lisans mezunu olması gerekiyor. Son olarak da bir kişi P üçten lisans olarak hukuk fakültesi mezunu olması, avukatlık ruhsatnamesinin olması, ayrıca hali hazırda avukatlık mesleğini icra ediyor olması gerekmektedir. Arkadaşlar, sisteme yüklemek gerekli olan belgeler nelerdir? Diploma, K P S S sonuç belgesi, avukat için ise kadrosu ruhsatnamesini ekleyecek arkadaşlarım.
Arkadaşlar K P S S grubu sonuç belgesi istiyor. Yalnız herhangi bir şart koşmamış. Bu ne demek oluyor? En yukarıdan en aşağıya doğru sıralama gerçekleşecek. Diğer üniversitemiz Mimar Sinan Üniversitesi seksen sekiz sürekli personel alım ilanı vermiş. Başvuru tarihi yirmi iki yirmi altı Mart arasında gerçekleşecek. Dün başvurusu gerçekleşti bunun. Devam ediyor yirmi altı Mart'a kadar. İşkur üzerinden gerçekleşecek. Tabii ki kura çekilişi sonrasında inşallah Rabbim gönlünüze göre verecek. Kura çekilişi bir Nisan iki bin yirmi bir'de saat onda gerçekleşecek. Canlı yayını izleyebilmeniz için de h t t p s slash slash w w w nokta m s g s u nokta edu nokta t r slash canlı tire yayından izleyebilirsiniz. Arkadaşlarım sözlü mülakat tarihi yirmi altı Nisan üç Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde gerçekleşecek. Kimi alacaklar? Güvenlik hizmetleri alacaklar. Temizlik personeli, bakım, onarım hizmetleri. Güvenlik hizmetleri yirmi altı yirmi sekiz Nisan'da gerçekleşecek sözlü mülakatı. Temizlik personelinin yirmi dokuz otuz Nisan'da gerçekleşecek. Bakım onarım hizmetlerinin mülakatı da üç Mayıs iki bin yirmi bir'de gerçekleşecek. O yüzden sözlü mülakat tarihi yirmi altı ile yirmi altı Nisan ile üç Mayıs arasında diye buraya yazdım. Arkadaşlar hangi belgeleri istiyorlar onlardan bahsedip diğer kısma geçiyorum. Kimlik kartı, ikametgah, askerlik durum belgesi, S G K hizmet dökümü, adli sicil kaydı, diploma ve iki adet fotoğraf. Arkadaşlarım koruma güvenlik görevlisi için güvenlik kartı fotokopisi ve sağlık raporu da ekte istenmiş. Temizlik ve bakım onarım işçisi için de sağlık raporu ekstradan istenmiş. Bu arada şart koşmuşlar arkadaşlar, ikametgah buna başvuracak olan adaylar için İstanbul olacak diye. Evet, elli dört güvenlik görevlisi, kadın erkek fark etmez, en az lise mezunu, otuz beş yaş sınır. Özel güvenlik görevlisi kimlik kartı olmak, silahlı ve silahsız arkadaşlar. Her ikisi de değil, ya silahlı ya da silahsız, ikisinden bir tanesi olması gerekiyor. Erkekler için yüz yetmiş, bayanlar için de yüz altmış santim altında boy olmaması gerekiyor. yirmi bir temizlik görevlisi için de kadın erkek fark etmez, en az ilköğretim mezunu otuz beş yaşı aşmamış olacak. yedi temizlik görevlisi için kadın erkek fark etmiyor, yalnız sadece engelli olan arkadaşlarım başvurabilir buna. En az ilk öğretim mezunu olması, otuz beş yaşı geçmemiş olması. Bir bakım onarım hizmetleri erkek isteniyor arkadaşlarım. Bahçe bakım işlerinde çalışmak amacıyla en az ilk öğretim mezunu, otuz beş yaş sınır, bahçe makinaları kullanabilmek, meslek koluna ait Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bir sertifikası olmak şartlar arasında. Bir bakım onarım hizmetleri de marangozluk işlerinde çalıştırılmak amacıyla isteniyor. Erkek olacak. Meslek liselerinin mobilya, iç mekan tasarım bölüm mezunu, meslek koluna ait Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifika ya da ustalık, kalfalık belgesi istenmiş.
Yine arkadaşlar bir bakım onarım hizmetleri grubundan erkek isteniyor. Tesisat yani elektrik tesisat işlerinde çalışacak. Meslek liselerinin elektrik elektronik teknolojisi, elektrik tesisatları, pano montörlüğü mezunu olması, otuz beş yaşı geçmemiş olması, ilgili alan ile alakalı M E B onaylı sertifika ya da ustalık kalfalık belgesi istenmiş. Bir bakım onarım hizmetlerinden bu sefer sıhhi tesisat işlerinde çalıştırmak amacıyla erkek isteniyor. Meslek liselerinin tesisat teknolojileri, iklimlendirme, yapı tesisat sistemleri mezunu olması, otuz beş yaşı aşmamış olması, ilgili alan ile alakalı Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifika ve ustalık kalfalık belgesi istenmiş. Bir bakım onarım hizmetleri de demircilik işlerinde çalışmak amacıyla bir erkek istenmiş. Meslek liselerinin metal teknolojisi mezunu olması, M E B onaylı sertifika, ustalık kalfalık belgesi ve otuz beş yaşını aşmamış olması. Son olarak bir bakım onarım hizmetleri de boya işlerinde çalışacak eleman için meslek liselerinin kimya teknolojileri bölümü veya boya üretim uygulama alanı mezunu olması, Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifika, usta kalfalık belgesi olması ve yaşı da otuz beşi geçmemiş olması gerekiyor. Diğer bir üniversitemiz Necmettin Erbakan Üniversitesi. Konya'da arkadaşlar K P S S şartsız daimi kadroda on bir güvenlik görevlisi ve temizlik personeli alım ilanı vermiş. Başvurular yirmi ikisinde başladı. yirmi altı Mart'ta bitmek üzere arkadaşlar. İşkur üzerinden gerçekleştireceksiniz ya da başvurunuzu Konya Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü Hizmet Merkezi'nden gerçekleştirebilirsiniz. Arkadaşlarım kurra ile belirlenecek. Kurra tarihi de üç Nisan iki bin yirmi bir saat onda gerçekleşecek. Arkadaşlarım altı güvenlik görevlisi için şartlar nelerdir? Ruhsal ya da fiziksel sorunu olmamak. Silahlı silahsız özel güvenlik kimlik kartı olmak. En az ön lisans mezunu olmak. En az B ehliyet sahibi olmak. En az üç yıl görev, güvenlik görevlisi olarak çalışmış olmak. S G K hizmet dökümünü belgeleyebilmek. İkametgahı Konya olmak. on sekiz otuz yaş aralığında olmak. beş temizlik görevlisi için de eski hükümlü ve terör mağduru olanlar başvurabilecek arkadaşlarım. Buna başkası değil, eski hükümlü ve terör mağduru arkadaşlarım için ayrılmış bir kontenjandır. Sadece onlar başvurabilecek. En az lise mezunu, ikametgahı Konya olan on sekiz otuz yaş arası durumunu belgeleyebilecek arkadaşlar. Durumu belgeleyebilecek derken eski hükümlü ya da terör mağduru olduğunu belgeleyebilmesi önemli. Boğaziçi Üniversitesi'ne geçiyoruz arkadaşlarım. Boğaziçi Üniversitesi iki kişi sözleşmeli bilişim personeli alım ilanı vermiş. Başvuru tarihi yirmi iki Mart yirmi bir Nisan iki bin yirmi bir arasında olacak. Adaylar hem posta hem de şahsen başvuru yapabilecek. Sözleşmeli bilişim personeli başvuru formunu doldurup Boğaziçi Üniversitesi Personel Daire Başkanlığı'na teslim etmeleri gerekiyor arkadaşlarım. Postayla da ya da şahsen götürüp teslim edebilirsiniz. Hangi şartları taşıyan arkadaşlarım buna başvuru yapabilecek?
Bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, elektrik mühendisliği, elektronik mühendisliği, endüstri mühendisliği mezunu olması. Ayrıca edebiyat, eğitim ve eğitim bilimleri fakültelerinin bilgisayar ve teknoloji üzerine eğitim veren bölüm mezunları ile istatistik, matematik ve fizik bölüm mezunları. Alanda tecrübesi olan adayların önceliği vardır. Bunu söyleyelim. K P S S P üç puanı istenmektedir ama belli bir sınırı yoktur. Çünkü üstten aşağı doğru inecekler. Yabancı dil sınavı puanı da istenmektedir. Onun için de herhangi bir şu olması gerekir diye bir kaide yok. Almanız yeterli arkadaşlar. Son olarak Karadeniz Teknik Üniversitesi Trabzon'da dört B sözleşmeli personel alım ilanı. yirmi kişi arkadaşlar. Bunlardan on yedi tane hemşire, bir tane sağlık teknikeri, iki tane de röntgen teknisyeni istenmiş. Arkadaşlarım, adaylar Farabi Hastanesi başhekimliğinde çalışmak üzere bu ilanı bilsinler, ona göre başvurularını yapsınlar. Başvurular beş on dokuz Nisan iki bin yirmi bir tarihinde gerçekleşecek. H T T P S slash slash online nokta K T U nokta edu nokta T R adresinden başvuru yapacaksınız. Sonuçlar başvuru bittikten on beş gün sonra açıklanacak. Hangi belgeleri götüreceksiniz? Mezuniyet belgesi E-Devlet'ten alıyorsunuz. Barkodlu istiyorlar arkadaşlar. Eğer yoksa kendi mezuniyet belgenizi üniversiteye getirip orada tasdik de edebilirsiniz. iki bin yirmi K P S S P üç, P doksan üç ve P doksan dört sonuç belgesi isteniyor. Herhangi şunu alması bunu alması şu an için yok. Nüfus cüzdan örneği isteniyor. Bir adet fotoğraf. Başvuru dilekçesiyle bilgisayar ortamında eklenecek arkadaşlarım. Yani o fotoğrafı çıktısını alıp da yapıştırmıyorsunuz. Fotoğrafı scanner'da taratıp bilgisayarda sistem üzerinden başvuru dilekçesine ekliyorsunuz. Varsa, istiyorlarsa deneyim ve sertifika belgesi, birazdan onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlarım sadece bir pozisyon için başvurabilirsiniz. Bakın iki tane yaptığınızda ikisini de alamıyorsunuz. Şimdi gelelim hemşirelere. on yedi hemşire alımı ilanı. Bunlardan on tanesi P üç yani lisans hemşirelik bölümü mezunu olması, dört tane hemşiremiz P doksan dört yani orta öğretim hemşirelik bölümü mezunu olması, üç tanesi de P doksan dört yine orta öğretim hemşirelik bölümü mezunu olması, yalnız bir yıl en azından deneyiminin olması isteniyor. Bir sağlık teknikeri ön lisans, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu, Acil Tıp Teknikerliği, İlk ve Acil Yardım Bölümü mezunu olması, üç yıl deneyiminin olması, kimyasal, biyolojik, radyasyon ve nükleer eğitimine katılmış olması isteniyor. Bir tane röntgen teknisyeni P doksan üçten ön lisans, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu, Radyoloji Bölümü veya Tıbbi Görüntüleme Teknikerliği mezunu olması isteniyor. Son olarak arkadaşlarım bir tane röntgen teknisyeni de yine P doksan üçten Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Radyoloji Bölümü veya Tıbbi Görüntüleme Teknikerliği mezunu olması. Buraya dikkat. Üniversite hastanelerinde girişimsel radyoloji ünitesi Endovasküler serebral anevrizma ve akut inme trombektomi işleminde beş yıl çalışmış olmak şartlar arasında. Arkadaşlarım, Rabbim gönlünüze göre versin inşallah. Allah'a emanet olun, takipte kalın, kendinize çok iyi bakın arkadaşlarım.